Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka plan işleyeceğiz. Çok istemiştiniz. Aslında şu an işlenmesi çok güzel karlar bırakmıyor. İşlememeniz lazım ama siz çok istediğinizden dolayı bir tane arka plan bulduk. Güzel sayılabilir. Tabii ki de bu risk işi, ya çıkar ya çıkmaz. Siz sırf istediğiniz diye ben de bir tane arka plan bu videoda işleyeceğim. Bir de bu Steam kış indirimiyle birlikte oy ver butonu gelmişti. Yapanlarınız vardır illaki. Yapmayanlarınız için buradan göstereyim. Ondan sonra da arka planımızı işleyelim. Arka planımızın bir yapılışı beş T L gibi bir miktar veriyoruz. Ben yirmi beş T L yani beş kere işleyeceğim sizler için. Siz tabii ki de tek tek açın ve eğer o arka planı çıkarttıysanız daha da açmayın. Çünkü karınızı zarara çevirirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar iki bin altı yüz yirmi aboneyiz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Gelelim arkadaşlar, burada mağazaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ana sayfa. Burada Steam ödülleri, hemen oy ver var. Ben bunu yaptım ama siz de şu şekilde hemen açalım. <clears throat> Bir dakika. Şu şekilde buradan gördüğünüz gibi oy ver tuşları var. Tabii ki de ben oy verdiğimden dolayı şu an veremiyorum tekrardan. Bu bir kere yapılıyor. Bu da size aşağı yukarı iki buçuk lira gibi bir miktar kazandırıyor. Her yani size koleksiyon kartları geliyor. Bu koleksiyon kartları da sıfır nokta yirmi beş kuruş, on tane verdiğine göre iki buçuk T L gibi bir miktar size geliyor. Gördüğünüz gibi burada random verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan oy verdikten sonra aşağı iniyoruz. Bunları random olarak verebilirsiniz. Herhangi birine verseniz yeterli. Benim seçtiklerimi illaki seçmenize gerek yok. Belki sizde başka oyunlar bile vardır. Haberiniz olsun, random olarak ben buna da versem bu kartı, yani koleksiyon kartını alacaktım. Haberiniz olsun. Zaten bunu bilenleriniz vardır. Bu kış indirimlerine özel. Bu videoyu attıktan sonra yapmayan arkadaşlarımız varsa hemen yapsın. Gördüğünüz gibi ben burada on tanesini random olarak vermişim. Siz de bu şekil verin. Size koleksiyon kartları gelecek envanterinize. Onları bir hafta sonra satabilirsiniz. İlk başta bir haftalık bana oluyor. Haberiniz olsun. Sonra niye satamadım demeyin. Ondan sonra buradan çıktıktan sonra tabii bu videoyu daha önce atsaydım daha iyi olurdu. Çünkü şurada aşağıda nerede o? Kuyruğu keşfet. Buna tıkladıktan sonra buradan da size her gün bir tane yirmi beş kuruşluk kart veriyordu. Diyelim ki bu kış indirimleri on beş gün sürdü. on beş tane koleksiyon kartınız olmuş olurdu. Yani oradan da iki buçuk üç lira gibi bir miktar alabilirdiniz. Gördüğünüz gibi buna tıkladıktan sonra, kuyruğu keşfete tıkladıktan sonra burada on bir tane oyunu incelemeniz lazım. Sıradaki diyoruz. Gördüğünüz gibi burada dokuz kaldı. Yine sıradaki di-, diyoruz. Bunu tamamladıktan sonra bize bir tane koleksiyon kartı verecek sizlerin önünde. Şu şekilde hızlı hızlı tıklayalım. İlla bu sayfanın komple yenilenmesine gerek yok. Bu sıradaki tuşu geldikten sonra hemen tıklayalım. beş ürün kaldı. dört, Keşke bu videoyu daha önce atsaydık. Sizler de bu iki buçuk üç lira daha kazanabilirdiniz. Yani bu kış indirimleri bize totalde altı lira gibi bir miktar kazandırdı. Biz zaten sıfır T L'den başlayarak bu işleri yaptığımızdan dolayı, ama bu beş dolar kısıtlamasını açtıktan sonra sıfır T L'den başladığımızdan dolayı bu altı lira falan bize güzel karlar elde etir, elde etmemize yardımcı oluyor. Haberiniz olsun. Kuyruğu bitir diyoruz. on bir tane yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bize koleksiyon kartı verdi. Buradan envanter diyoruz. <clears throat> Hemen size gelen koleksiyon kartlarını göstereyim. Yeni öğelerinizde gördüğünüz gibi burada bir tane koleksiyon kartımız var. Hemen şurada. Bu da işleyeceğimiz arka planın şeyleri, koleksiyon kartları. Gördüğünüz gibi bunları sizlere veriyor. Bunları da satabiliyorsunuz. sıfır on yedi kuruşmuş, sıfır yirmi beş kuruşmuş. Bunları da satarak siz güzel bir para elde etmiş olursunuz. Anında da sıfır yirmi üçten satılabiliyormuş. Haberiniz olsun. Yani sipariş fiyatı sıfır yirmi üçmüş. Şimdi gelelim bizim işleyeceğimiz arka plana. Tabi bu risk işi, ister işleyin ister işlemeyin. Ama benim tercihim yani bu aralar işlememeye çalışın. Gördüğünüz gibi oyunumuzun adı bu. Kaç tane? beş tane koleksiyon kartı var. Bir yapımı beş lira aşağı yukarı. Ve bize gelen üç tane de arka planı var. Biri yaygın, biri seyrek, biri de nadir. Bu seyrek çıkarsa yarı fiyatımızı çıkartıyor. Yani beş liranın beş lira vermiş oluyoruz. iki buçuk lira gibi bir miktar almış oluyoruz. Yaygın çıkarsa direkt zarar, beş lirayı direkt çöp etmiş oluyoruz. Zaten nadir, bu da bizim çıkartmamızı istediğimiz yirmi sekiz lira otuz yedi kuruş. Bu arka planları işlerken kesinlikle hem koleksiyon fiyat kartlarının fiyatı artmış mı buna dikkat edin. Ben şu an beş liraya yapıyorum. Video yaptıktan sonra yapan arkadaşlar bunun fiyatını yedi liraya sekiz liraya yükseltiyor olabilir. Haberiniz olsun, bunları göz önünde bulundurun. Şu şekilde yirmi sekiz liraya bugün bile satılmış. Yani satılan bir kart arka plan açıkçası yirmi bir liraya sipariş fiyatından gitmiş büyük ihtimalle. Aynen öyle. Yani direkt çıkartır çıkartmaz bile yirmi bir liraya direkt satabilirsiniz. Bu şekilde de fiyatı var. Hemen şu seyrek olanı inceleyelim. Bu da şu şekilde hemen yüklensin. üç lira yirmi iki kuruş. Yani beş lira veriyoruz. Aşağı yukarı iki lira gibi bir zarar yapıyoruz. Yani yarı fiyatını geri almış oluyoruz. Kesintilerle birlikte gördüğünüz gibi bunun da satılması gayet güzel. Yani satılan bir arka plan. Bunu o yüzden tercih ettim. Zarar etseniz bile, seyrek çıksa bile en azından çok bir zarar etmeyin diye. <clears throat> Dediğim gibi yine de bunu yapmanızı fazla önermem. Niye? Neden? O da mağazada puan diye bir şey var artık. Para harcadıkça bu arka planları direkt alabiliyorsunuz ve bunları aldıktan sonra satamıyorsunuz. Hemen şu şekilde de ona örnek vereyim.
Lafı çok uzattım biliyorum ama en azından açıklamalı olsun. Ben bunu gördüğünüz gibi yetmiş iki lira ama bunu ben puan olarak aldığımdan dolayı şu an satamıyorum. Yani bu puanla aldığınız şeyleri satamazsınız ama direkt dediğim gibi istediğiniz bir arka plan varsa, eğer para harcadıysanız oyunlara bunları alabilirsiniz. O yüzden bu ara fiyatları düştü bu arka planların. Hemen gelelim biz bunları işlemeye. beş tane aldım dediğim gibi hiç işlememiştim daha önce. Toplamda da zaten fiyatlarını görürseniz beş liraya yapılıyor. Hemen ilk başta bir tanesini işleyelim. İnşallah tekte gelir. Eğer o neydi onun adı? Yay, seyrek gelirse yarı fiyatını kurtarmış oluyoruz. Neme geldi? Bunun adı neymiş? Yani bize yaygın geldi. İlk baştaki kart zarar. Dediğim gibi bu çıkarsa da beşte bir bu çıkarsa da normalde kendini kurtarmış oluyor. İlk baştakimiz zarar. Sağlık olsun. Geçelim ikinci kartımıza. İnşallah bundan vururuz ve diğer kartlarda, arka planlarda bizim karımız olmuş olur. Bakalım ikincimizde de yine yaygın geldi. Bu iş hayra alamete değil açıkçası. <clears throat> İnşallah sonuncuda bile olsa bile bir tane vurmuş oluruz bu arka planı. Geçelim üçüncü arka planımıza. İşleyelim. Hadi gel, biz de burada fazla strese uğratma. Yani dediğim gibi ben zarar etsem bile bunu sizlere atacağım. Bu herhalde hemen bakalım. Aynen uncommon. Yani üç liramızı almış olduk. Bu da zarar. Ama en azından bunun gelmesinden daha iyidir. En azından çok bir zarar etmiş olmuyoruz. Ama şu an illaki de bir tane nadir gelmesi lazım. Yoksa büyük bir zarara uğramış oluyoruz. Hemen geçelim üçüncü rozetimize. Hatta dördüncü. Üçü işledik. Şu an dördüncü. <clears throat> Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an vurmuş olduk. Yani bizim karımız diğer çıkan kar ve uncommon, yani na-, nadir çıktı şu an. Yaygın olan çıktı iki tane. Bu zaten full zarar. Bir tane de seyrek çıktı. Seyreğin karı bize kalmış oldu. İnşallah bu sonuncuda da bir tane nadir çıkar. Bizi güzel karla buradan ayırmış olur. En sonunda da hesap yapacağız. Verdiğimizi mi aldık yoksa ufak da olsa bir kâra geçtik mi? Son beşinci rozetimizi de işliyoruz. Hadi inşallah buradan da bir nadir çıkar. En azından sevindirdi. Dördüncüde çıkması paramızı kurtarmış oldu.
Buradan da seyrek çıktı. Olsun, sağlık olsun. En azından yaygın olandan iyidir. Hemen envanter diyelim. Neler çıktığını sizlerle birlikte bakalım. Bu arada bu biraz Steam'in burası bozuk herhalde. C S'ye tıkladığında ilk başta gelmiyor. Ünlem işareti geliyor. Eğer bunun yapımını bilen varsa yorumlarda yazsın. Yorumların hepsini okuyorum. Haberiniz olsun. Sizlerle birlikte ben de bu sorunu halletmiş olayım. Şimdi bu yirmi sekiz lira, bir tane bundan çıktı. İki tane de bundan çıktı. Zaten bunu incelemeye gerek yok. Yaygın full zarar. Şimdi inceleyelim. yirmi sekiz lira. Bu aşağı yukarı bize üç dört lira gibi bir kesinti yapacak. Verdiğimizi bu karşıladı. İkincisi de bu. Yani bizim burada karımız altı lira. Yapılır mıydı? Bence yapılmazdı. Ama video için ve sizler çok arka plan istediğinizden dolayı yaptım. Tabii sizin şansınız da burada çok önemli. Size burada nadir iki tane de çıkarsa sizi direkt ikiye katlar. Ama siz benim gibi yapmayın. Teker teker açın. Diyelim ki siz nadiri ilk başta vuracaksınız. Yani toplu kartları, koleksiyon kartlarını almayın. Yaygını siz ilk başta vuracaksınız. Nadir dedim, pardon. Nadir ilk başta vuracaksınız. Diğer açtıklarınız full yaygın da çıkabilir. Bu da sizin zararınıza uğratır. Teker teker açın. Eğer çıktığı anda bırakın. Zaten bunu açmak isteyenler açar. Aşağı yukarı bir yirmi beş otuz lira para vermeniz lazım. Haberiniz olsun bunlar için. Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bunlar risk işi. Yapmak isteyen arkadaşlar yapsın. Tekrardan uyarayım. Çünkü ben siz zarar edince ben de üzülüyorum. Çünkü sizi buradan sıfırdan bir miktarlara ulaştırmaya çalışıyoruz. En azından otuz liranız kırk liranız varsa batmayın diye ben kendim yapıyorum ki en azından olan bana olsun diye arkadaşlar. Bugünlük de dediğim gibi videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.